Evet, herkese merhabalar. Şimdi bu online eğitim modülümüzde dikkat, bin sorumuz ile mikrobiyolojiyi gözden geçireceğiz. Öncelikle bu bin sorunun içerisinde hangi bölümden kaçar adet soru var hemen size söyleyeyim. yüz elli tane temel bakteri sorusu var. iki yüz elli tane klinik bakteri sorusu var. iki yüz tane virüs sorusu var. yüz elli tane mantar sorusu var. yüz elli tane parazit sorusu var ve yüz tane de immünoloji sorusu ile tam bin soruyla bütün mikrobiyolojiyi gözden geçireceğiz. Ve burada ne tip sorulardan bahsedeceğiz? Öncelikle çıkmış TUS sorularından, DUS sorularından, dikkat. YUDUS sorularından, şimdiye kadar yapılmış YUDUS'larda önem arz eden, TUS'a gelebilecek sorulardan, yine beklenen TUS ve DUS sorularından, dikkat beklenen sorulardan ve fakültelerin komite sorularından da bahsederek bin soruyla mikrobiyolojiyi genel anlamda hem tekrar etmiş olacağız ama en büyük amaçlardan bir tanesi de sorulara yaklaşım, soru çözerken nasıl bakılması gerektiği, seçeneklerin nasıl irdelenmesi gerektiği konusunda da çok yardımcı olacak bir online eğitim modülümüz var. Temel bakteriyle başlıyoruz. Şimdi insan hücresinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Herkes burada insan hücresinin ökaryot olduğunu bilirse, ki sınavlarda sürekli derslerde vurguladığımız bir şey vardır. Prokaryot hücre ve ökaryot hücrenin farklarını bilmenizi isterler. Yani hangisi ökaryotlarda bulunmaz derken soruya şu gözle de bakabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi prokaryotlarda bulunur? Bakın prokaryotlar neydi? İlkel canlılardı ve prokaryotlar ilkel, bakın pro'nun ilkel olduğunu, karyon ne demek? Adında da var aslında, çekirdek demek. İlkel canlı olduğunu ve dikkat, prokaryot eşittir bakteridir. Geri kalanlar ökaryottur. Bunu bildikten sonra şimdi aşağı bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bakteride bulunur diye de okuyabilirsiniz. Niye? Hangisi prokaryotlarda bulunur? Lizozom, hücre duvarı, mitokondri, mitotik bölünme, ribozom. Tabii ki bakterilerde aşağıda bulunan komponent, yani insan hücresinde bulunmayan yapı hücre duvarıdır. Dikkat! Ökaryotlar hücre duvarı içermezler. Fakat ökaryot olup da hücre duvarı içeren tek istisna, bu önemlidir. Tek istisnası mantardır. Mantarlar hücre duvarı içerirler. Onun dışında ökaryotlarda hücre duvarı yoktur. Hücre duvarı prokaryotlara, yani bakterilere ait özelliktir. Dikkat, sınavların vazgeçilmezidir ökaryot ve prokaryot hücreler arasındaki farklar. Aşağıdakilerden hangisi bakın prokaryot mikroorganizmalardan biridir? Biraz önce şifreyi verdim. Prokaryot eşittir bakteri derseniz bütün soruları çok rahatlıkla çözebilirsiniz.
O zaman soruyu şöyle okuduğumuzda aşağıdakilerden hangisi bakteridir? Çok kolaylaşıyor farkındaysanız. Toksoplazma parazit, Saccharomyces cerevisiae bir maya mantarı, Enterobius vermicularis yine kıl kurdu dediğimiz parazit, Candida albicans bir mantardır. Seçeneklerdeki tek bakteri Mycoplasma pneumoniae'dır. Bileceğiniz şifre cümle bakteri eşittir prokaryot olmasıdır. Yapısında hem D N A hem de R N A bulunan mikroorganizma aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şimdi yapısında hem D N A hem de R N A varsa bir mikroorganizmanın bu öncelikle gerçek bir hücredir. Bakın biz bizi hastalandıran mikroorganizmaları iki gruba ayırırız. Bir gerçek hücre yapısı olanlar, bir de olmayanlar. Gerçek hücre yapısı olanların hem D N A'sı hem de R N A'sı varken dikkat. Yapısında aslında bu soruyu şöyle de çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Dikkat. Yapısında ya D N A ya da R N A bulunduran kimdi? Bunlar virüslerdi değil mi? Eğer böyle olmasaydı virüslerin içerisinde hem D N A hem de R N A olsaydı eğer biz virüsleri D N A ve R N A diye sınıflandırabilir miydik? Tabii ki hayır. O yüzden de bakın D N A'sı ve R N A'sı olmayan bir kere bu seçeneklerde virüsleri elememiz gerekiyor. Doğru mu? Virüslerin ya D N A'sı ya da R N A'sı vardır. Viroid dediğimiz yapının tanımını mutlaka bilmenizi isteriz derslerde. Çıplak bir R N A'dan oluşmuştur. Tek başına bir R N A'dır. Dikkat. Scrapie ajanı dediğimiz bu bir prion etkenidir. Scrapie prion etkeni D N A'sı da R N A'sı da olmayan sadece kapsitten oluşan yapıdır. Burada aşağıdaki seçeneklerde hem D N A'sı hem de R N A'sı olan mikroorganizma bakteri yani üreaplazma üreolyticum'dur. Bakın bakterilerin hem D N A'sı hem de R N A'sı vardır. Burada biz biraz önce konuştuğumuz gerçek hücre yapısı içerenler, içermeyenleri hemen bir özetleyelim. Bakın gerçek hücre yapısı içerenler, bizi hastalandıran etmenleri dedik. Hastalık yapan etkenler şöyle sınıflandıralım. Hastalık yapan mikroorganizmalar diyelim. Mikroorganizmalar. Kabaca ikiye ayırsak. Bir gerçek hücre yapısı olanlar var. Bir de gerçek hücre yapısı olmayanlar var. Bakın şimdi. Gerçek hücre yapısı olanları biz ikiye ayırırız. Bir, prokaryotlar. Biraz önce ilkel çekirdekler demiştim. Diğeri de ökaryotlar. Dikkat! Prokaryot deyince eşittir bakteriyi hatırlıyordunuz. Gerçek hücre yapısı olmayan grupta ise dikkat virüsler, viroidler Virüsoidler, hatta bunu da duymanız lazım. Virüsoidler ve prionlar mevcuttur ve herkes bu gerçek hücre yapısı olmayanların tanımlarını sınavda bilmesi gerekir. Bakın şimdi gerçek hücre yapısı olmayan grup eğer size sınavda içinde ya D N A'sı var ya da R N A'sı var. Yani tek bir nükleik asidi var. Dışında bir kutusu, bunu koruyan bir kapsidi var ve bu hastalık etkeni soruluyorsa buna virüs diyeceksiniz. Eğer sınavda çıplak bir R N A'dan oluşuyor, o zaman viroid diyeceksiniz. Fakat viroidlerin protein kodlamadığını mutlaka hatırlayacaksınız. Yine çıplak bir R N A'dan oluşan fakat eğer size sınavda protein kodlar diyorsa bu tanımın dikkat çok önemli virüsoid olduğunu ve en iyi bilmemiz gereken virüsoid örneği ise hepatit D virüstür. Derslerde siz hepatit D virüsünün hatta D'sinden hatırlayın deriz değil mi? Defektif bir virüstür, satellit bir virüstür. Kendi başına çoğalamaz, kendi başına enfeksiyon tablosu oluşturamaz. Ancak hepatit B varlığında hastalık yapar. İşte hepatit D virüsünün de bir virüsoid örneği olduğunu da duymak lazım. Son gerçek hücre yapısı içermeyen etken prionlar dediğimiz böyle içi boş sadece kapsitten oluşan hastalık etkenine de biz prion diyoruz. Yani D N A'sı da yoktur, R N A'sı da yoktur prionların, dikkat. Virüslerin ya D N A'sı vardır ya da R N A'sı vardır. Asla ikisini birden içermezler. Dikkat, bu tanımlar T U S için, T U S için her iki sınavda da son derece önemli tanımlar. Aşağıdakilerden hangisi bakteri hücresi ile mantar hücre yapısının ortak özelliklerinden biridir? Öncelikle bakteri prokaryottur. Mutlaka hatırlıyorsunuz. Mantar ise, çünkü diğerleri ökaryot dedik zaten. Parazit de ökaryot, mantar da ökaryot, insan hücresi de ökaryot, mantar ökaryot. O zaman aşağıdakilerden hangisi prokaryot ve ökaryotların ortak özelliklerinden biridir dendiğinde aslında ilk soruda çözdüğümüz bir şey vardı. Hücre duvarı değil mi? Prokaryotlara ait bir özellikti. Ama ökaryotlardan sadece mantarların duvarı vardı. Seçeneklere baktığımızda bunu görüyorsak hemen işaretlememiz lazım. Hücre duvarı içermeleriyle ikisi ortak. Diğer seçeneklere bakalım. Bakın sitoplazmik membranda ergosterol. Öncelikle ergosterol mantarın sitoplazmik membranındaki çok önemli bir yapıdır ki şuradan biliyorsunuz pek çok antifungalin başta azoller olmak üzere pek çok antifungalin etki ettiği yer ergosterol sentezidir. Dikkat! Bakteri hücre zarında sterol bulundurmaz. Bunun tek istisnası mikoplazma ve üreaplazmadır. Bu ikisi dışında bakteri hücre zarında E, sterol bulundurmaz. Dikkat! Bakteriler ilkel canlılardır ve onların mitokondrileri, gerçek çekirdekleri, çekirdekçikleri, çekirdek zarları bulunmaz. Herkes prokaryotların ilkel canlılar olduğunu, bunlarda mitokondri yok, Golgi yok, endoplazmik retikulum yok, gerçek çekirdek, çekirdek zarı ve çekirdekçik yok. Son seçenekteki ribozom ünitelerinin büyüklüğü. Hayır, bakın prokaryotların ribozomları yetmiş esken, ökaryotların ribozomları seksen S büyüklüğündedir. Bunların hepsi de bütün incelediğimiz seçeneklerde tek tek farklı soru olarak karşınıza gelebilir. Aşağıdaki bakteri cinslerinden hangisinin hücre zarı üç tabakalıdır? Bu çok güzel bir soru. Çünkü bu bir YUDUS sorusu aslında. Şimdiye kadar TUS'ta da DUS'ta da defalarca bakın mikoplazma ve üreaplazmanın istisna bazı özellikleri var. İkisi için de deriz ki mikoplazma bir eksik bir fazla. Ne demek hocam? Bir eksiği var. Nesi eksik? Duvarı yok. Bir fazlası var. Nesi fazla? Sterol var değil mi? Hücre zarında sterolü fazlalığı. Defalarca soruldu bu soru. Fakat Yandal aynı bilgiyi böyle sordu. Hücre zarı üç tabakalıdır. Ne demek istiyorum? Normalde bakterilerin hücre zarları iki tabakadan oluşmuştur. Protein ve lipitten oluşur. Fakat bunlarda bakın sterol de eklendiği için hücre zarı üç tabakadan oluşan mikoplazma. Aynı soru şıklara üreaplazma yazılarak da tekrar sorulabilir. Bakteri hücresinde kromozomal D N A aşağıdakilerden hangisine tutunur? Şimdi dikkat. Bakterinin kromozomal D N A'sının tutunduğu yer, burası çok önemli. Yine TUS'un DUS'un sevdiği bir yer, septal mezozomdur. Öncelikle bu sorunun cevabını verelim. Sonrasında septal mezozom ne demek? Lateral mezozom ne demek? Bunları mutlaka konuşmamız gerekiyor. Bakın şimdi burada aslında şimdiye kadar çözdüğümüz soruları da bir tekrar edelim. Bu bir bakteri hücresi. Bakterilerin prokaryot yani ilkel çekirdeğe sahip olduğunu, bakın gerçek çekirdek yok gördüğünüz gibi, çekirdekçik göremezsiniz, çekirdek zarı göremezsiniz, mitokondri, Golgi, endoplazmik retikulum, bunlardan hiçbirisini göremezsiniz bakterinin yapısında. Bakterinin böyle tek ve kapalı zincir halinde bir D N A'sı mevcuttur. Dikkat. Hatta bu D N A'nı şimdiden söyleyelim. Haploid tek sayıda kromozom içeren bir D N A'sı vardır. Hücre zarı önemlidir. Çünkü bakın pek çok organelden yoksun. Hücre zarı pek çok işlerin yapıldığı bakteri komponentidir. Fakat hatırlarsanız hücre zarında sterol bulundurmaz. Tek istisnası mikoplazma ve üreaplazmadır. Bunlar istisnadır.
Hatta o yüzden de bunların zarı üç tabakalıdır diye biraz önce soru çözdük. Dikkat. Duvarı olmasıyla ünlüdür prokaryotlar, hatırlayın. Hatta hücre duvarındaki peptidoglikan da duvarın en önemli yapısını, çatısını oluşturan yerdir. Ve dikkat, bakterinin hücre zarı belli yerlerden kıvrılır bakın. Bakterinin D N A'sını bağlar. Bu belli yerden kıvrıldığı organele biz mezozom diyoruz. O zaman mezozomun yapısıyla ilgili bir soru yapılsa mezozomun yapısı hücre zarının yapısıyla aynıdır dersiniz. Dikkat! Hücre zarı kıvrıldı, bakterinin D N A'sını bağladı. Oluştuğu yere göre de biz septal ve lateral mezozom olarak konuşuruz. Dikkat! Ve septal mezozom işte biraz önceki sorumuzda bulunan bakterinin D N A'sının tutunduğu, bu yüzden de dikkat, bölünmeden sorumlu organeldir septal mezozom. Bakın bakterinin bölünmesinde de görev yapan organeldir, bölünme organelidir diye de daha önce defalarca TUS'ta sorgulandı. Oluştuğu yere göre dedik septal, lateral mezozom vardır ve lateral mezozomun en çok işleri bakın spor oluşumunda ve beta laktamaz oluşumunda rol oynar. Lateral mezozom. Devam. Ve mezozomla ilgili önemli bir soru daha yapıldı ama soruya bir genel yaklaşmak istiyorum. Öncelikle bakterilerin, mezozomlar bakterilerin virulans faktörü değildir diye soru soruldu. Ama burada bu ezber bir bilgi değildir. Bakın mezozom bakteride bulunan esansiyel yani yapısal bir bilgidir. Ne demek esansiyel bilgi? Her bakteride bulunan bilgi bakın aynen ribozom gibi, aynen hücre zarı gibi, mezozom gibi. Bunlar bakterilerin esansiyel komponentleridir. Dikkat! Esansiyel komponentler çoğunlukla virülansta rol oynamazlar. Fakat bakın mesela non-esansiyel bir komponent, mesela flagella her bakteride var mı? Yok. Flagella virülans faktörü olabilir. Kapsül her bakteride var mı? Yok. Bunlar virülans faktörü olabilir. Fakat genel bir bilgi söylemek istiyorum. Non-esansiyel komponentler çoğunlukla virülansta rol oynarken esansiyeller çoğunlukla virülans faktörü olarak rol oynamazlar. Stenotrophomonas maltophilia yapısında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Bakın yine bir bakteri ismi verilmiş. Hangisi bakterilerde yoktur diyor. Bakalım. Lipid A, gram negatif bakterilerde konuşacağız. Hücre zarı, pimelik asit, L-alanin. Pimelik asiti bilmiyorsunuz diyelim ki hiçbir şey ifade etmiyor size. Tamam, peki devam edelim. Ama peptidoglikan çatıdaki diaminopimelik asitimiz var. Onu konuşunca söyleyeceğiz. Fakat E seçeneğine kadar gelebilenler bakın histon proteinlerinin dikkat ökaryotlarda olanlar proteinler olduğunu, hatta biyokimyacılar da aynı şeyi sorarlar. Histon proteinleri ökaryotlarda bulunur. Bu soru önemlidir.
O yüzden de prokaryotlarda histon proteinleri bulunmadığını mutlaka sınavda hatırlamamız gerekir. Bakterilerin boyanma özellikleri aşağıdakilerden hangisi ile ilgilidir? Bakın, bakterilerin boyanma özelliklerini sağlayan yerleri hücre duvarlarıdır. Bakın, biz o yüzden de hücre duvarı farklılıklarına göre ne yaparız bakterileri? Gram pozitif bakteriler, gram negatif bakteriler diye iki ana gruba ayırırız. Hatta şu bile sorulabilir. Hani hücre duvarındaki bu gram boyama özelliğini veren yer neresi dersek orası da hücre duvarının an- ana yapısı neydi? Peptidoglikandı. Peptidoglikan esas boyanmayı sağlayan yerdir diyebiliriz. Hücre duvarını kaybetmiş, çoğalabilen gram pozitif bakteriye ne ad verilir? Bakın şimdi, bakteriler uygun olmayan koşullarda hücre duvarlarını kaybedebiliyorlar. Öncelikle bakın, duvarsız iki bakteri söyledim. Bir eksiği var, bir de fazlası var. Ama bunlar hücre duvarını kaybetmiş değil. Bunlar zaten hücre duvarsız, anadan doğma duvarsız bakın. Mikoplazma ve üreaplazma anadan doğma duvarsızlar. Hücre duvarını sonradan kaybetmiş bakterilere biz L form bakteriler diyoruz. Bak, bu soruya çok dikkat edelim. Ve derslerde hatırlarsanız gram pozitif bakteri hücre duvarını kaybederse P P'den hatırlayın deriz. Biz buna protoplast ismini veririz. Gram negatif bakteri duvarını kaybederse buna da sferoplast ismini veririz. Dikkat! Fakat burada bakın, eğer şu çoğalabilen kelimesini gözden kaçırırsanız duvar kaybetmiş gram pozitif bakteri çeldiricisi de A'da golü yersiniz. Hücre duvarını kaybetmiş fakat çoğalabilen formlar el formlardır. Protoplastlar ve sferoplastlar çoğalamazlar. Bunlar çok önemlidir. Çoğalamazlar. Bu yüzden de lütfen soruları sınavda dikkatli okuyalım.